Anadolu Masalları, Dünya Yakışıklısı ve Goncagül. Geçmiş çağlardan birinde pek çok zafere imza atmış güçlü bir şah yaşarmış. Şahın güzeller güzeli, zarif mi zarif, alımlı mı alımlı ve son derece zeki bir kızı olan İbrahim adında bir veziri varmış. İbrahim'in kızının adı da Goncagül'müş. Bu kız eğlenceli geçen toplantıları, yemeği içmeyi sever, yeni insanlarla tanışmaktan hoşlanır, fantastik öykülere ve şiirlere bayılırmış. Şah her yıl ülkesinin ileri gelenlerini sarayda toplar, ülke sorunlarını tartışır. Bu toplantıların ardından da şenlikler düzenlermiş. Düzenlenen şenliklerde çoğunluğu sportif faaliyetlerden oluşan oyunlar oynanırmış. En ilgi çekeni ise topla oynanan bir oyunmuş. Bu oyunun izleyicileri diğerlerinden fazla olurmuş her zaman. Böyle bir oyun gününde Goncagül pencerenin kenarına oturup oyunu oradan izlemeye karar vermiş. Oyuncular sahaya çıkmış ve oyun başlamış. Goncagül'ün bakışları hemen oyuncular arasında yakışıklılığıyla insanı büyüleyen cinsten genç bir delikanlıya takılmış. Uzun boyu, geniş omuzları, çok güzel yüzü olan bu delikanlı bir oraya bir buraya koşturmaktaymış. Kız gözünü ayırmadan oyunu değil, sadece onu izliyormuş artık. Sonra dayanamayıp dadısını çağırmış ve ona, "Sevgili dadıcığım, kalabalık oyuncu grubunun içindeki şu yakışıklıyı tanıyor musun?" diye sormuş. Dadısı gülümseyerek, "Kızım, aralarında hangisi çirkin ki? Baksana hepsi iyi şekillendirilmiş bir heykel gibi adeta" diye yanıtlamış. Kız da "Bekle göstereyim o zaman" diyerek eline aldığı elmayı pencerenin altından geçen delikanlının kafasına atmış. Delikanlı ne olduğunu anlamak için kafasını kaldırdığında Goncagül ile göz göze gelmiş. İşte o an neye uğradığını şaşırmış bir vaziyette kala kalmış. Büyük bir aşkın sıcaklığı tüm vücudunu yakmış. Goncagül dadısına dönüp "Şimdi bana bu delikanlının kim olduğunu söyleyebilecek misin peki?" diye sormuş. O da "Tabii ki söylerim, bu delikanlıya dünya yakışıklısı derler" demiş. Bunu duyan kız derin bir iç çekerek kendini oturduğu divanın üzerine atmış. Dünya yakışıklısı diye mırıldanmış. Sonra eline kağıdı kalemi alıp bir şeyler yazmaya başlamış. Yazmasını bitirince bu kağıdı yastığının altındaki işlemeli kesesine saklamış ve oracıkta uyuyakalmış. Bu sırada dadı yastık altındaki keseden kağıdı çıkarmış, onu okumuş. Bu bir aşk mektubuymuş. İşte o zaman kızın nasıl bir aşka düştüğünü hemen anlamış. Mektubu aldığı yere koymuş ve bir süre sonra kız uyanmış. Dadısı onun yanına oturarak, "Benim sevgili güzel hanımım, şunu bilmelisin ki senin için her zaman iyi bir dert ortağı olmak isterim. Sevinçlerini, mutluluklarını, üzüntülerini benimle paylaşmanı, aşkını bana anlatmanı isterim. Çünkü ben tüm bunların paylaşılması gerektiğine inanırım. Aşk içte saklanır da anlatılmazsa onu yaşayan her türlü hastalığa kapılabilir. Acı çeker ama bu acıyı çeken bunu bir başkasına anlatırsa karşısından fikir alır ve rahatlar" demiş. Bu sözleri duyan Goncagül, "Sevgili dadıcığım, öyleyse sen aşkın ilacını bilirsin" demiş. Kadın, "Bilirim elbet" deyip, "Sevdiğin insanla birlikte zaman geçirmek mutlu olmaktır" diye eklemiş. Kız, "Nasıl konuşacağım onunla?" deyince dadısı, Bunun için demiş, önce karşılıklı mektuplar yazılır. İki kişinin birleşmesinin sağlanması ve güçlüklerin çözülmesinde mektupların önemi büyüktür. Dadı bunları söyledikten sonra şöyle devam etmiş. Ey hanımım, seninle her sırrını seve seve paylaşır, yollayacağın haberleri ulaşacağı yere sorunsuzca ulaştırırım demiş. Bunları duyan kız kendini çok mutlu hissetse de aşkından bahsetmek için erken olduğunu düşünerek dadısına şimdilik bir şey söylememeye karar vermiş. Dadısının mektubunu okuduğundan habersizmiş. Fakat dadısı sevgili hanımım demiş ve devam etmiş. Sana anlatmak istediğim bir şey var. Geçen gece rüyamda yaşlı bir adam gördüm. Bana şunu bilmelisin ki dünya yakışıklısıyla senin genç hanımın birbirine aşıktır. Eğer sen onlara iyilik etmek istiyorsan yollayacakları haberleri birbirlerine iletebilirsin. Onlara hizmet senin görevin dedi. Ben sana sadece gördüğüm rüyayı anlatıyorum. Yorumlamak sana kaldı. Gonca Gül işte o zaman çok rahatlamış, dadısına hislerinden bahsetmiş ve yastığının altında sakladığı mektubu çıkartıp madem öyle bunu acele dünya yakışıklısına götür ve yanıt almadan sakın gelme demiş. İçinde aşk dolu sözlerden oluşan mektubu alan dünya yakışıklısı aynı kağıdı arkasına yine aşk ve sevgi sözcüklerinden oluşan cümleler yazarak katlayıp dadıya vermiş ve sevgili büyüğüm demiş. Hanımıma benimle ilgili olumlu şeyler söylememi ve bu mektubu ona vermeni istiyorum. Dadı mektubu kısa zamanda hanımına götürmüş. Gonca Gül mektubu açmadan önce alnına sonra dudaklarına götürmüş. Sonra bir köşeye oturup mektubu defalarca okumuş ve hemen altta uzunca bir dize yazıp katlayarak dadısına vermiş. Dadı apar topar çıkmış saraydan. Ama şanssızlık bu ya, vezirin adamları onu kapıda durdurup bu saatte nereye gidiyorsun diye sormuş. Dadı da hamama diyerek yalan söyleyip yoluna devam etmiş. Ancak hızla hareket ederken kuşağına sıkıştırdığı mektubu farkına varmadan düşürmüş. Adamlardan biri mektubu yerden alıp vezire götürmüş. O sırada vezir kabul salonundaki divanda oturuyormuş. Elinde mektupla içeri gelen adam onu yerde bulduğunu söyleyerek vezire uzatmış. Mektubu büyük bir dikkatle okuyan vezir kızının yazısını tanımış ve doğruca eşinin yanına gitmiş. Orada öylesine çok ve uzun süreli ağlamış ki kadın kocasının neden bu kadar gözyaşı döktüğünü anlamak için bir hayli beklemiş. Sonunda vezir ağlamayı bıraktığında karısı ona olanları sormuş. O da mektuptan bahsederek duyduğu endişeleri bir bir dile getirmiş. Birincisi demiş, o benim biricik kızım. İkincisi, Sultan da Gonca Gül'den hoşlanıyor galiba. Ben kızımı küçük yaşta evlendirmem. Kadın sakince dinlemiş kocasını ve ona da sakin olmasını önermiş. Öncelikle ne yapacağımızı düşünmemiz gerek demiş. Sonra da bir öneri atmış ortaya. Bahr el Kunuz denen denizin ortasında kocaman bir ada ve bu adada çocuğunu yitiren Ana adlı bir dağ vardır. Kızı bir süre buradan uzaklaştırmanın ve bu sevdadan vazgeçirmenin en iyi yolu tez zamanda orada bir saray yaptırıp Gonca Gül'ü oraya yollamaktır.
Eşiyle aynı fikirde olan vezir hemen hazırlıklara başlayıp ülkenin en iyi mimarlarıyla konuşup anlaşarak onları adaya, dağda bir saray yapmaları için yollamış. İnşaat için giden ekip çok kısa bir sürede dünyada eşi benzeri olmayan bir saray ortaya çıkarmışlar. İçi dayanıp döşenmiş, dolaplar uzun süre yetecek erzaklarla doldurulmuş. Gonca Gül'ün rahat etmesi için hiçbir şeyden kaçınılmamış. O zamana kadar başına geleceklerden haberi olmayan Gonca Gül, sevgilisiyle yazışmalarını sürdürmüş. Bir gece kızının dairesine gelen baba ve anne, kızlarına saraydan ayrılması gerektiğini ve uzunca bir süre bir adada bulunan dağda yaşayacağını söylemişler. Gonca Gül nedenini anlamamış. Hiçbir şey sormadan ve söylemeden sadece ağlamaya başlamış. Durmaksızın ağlıyor, anne ve babasına tek bir karşılık bile vermiyormuş. Tüm bu gözyaşları içinde hazırlıklar tamamlanmış. Saraydan ayrılma vakti gelmiş. Gonca Gül başına gelenleri ve duyduğu aşkın büyüklüğünü anlatacak birkaç kelimeyi tam çıkıştaki kapı üzerine karalamış. Sonra da tahterevanına binip kervanla birlikte yola koyulmuş. Uzun bir yolculuk sonrasında Elkunuz Denizi'ne ulaşmışlar. Orada onları vezirin bu yolculuk için yaptırdığı büyük bir gemi bekliyormuş. Geminin kaptanı selam vererek gelenleri karşılamış ve oyalanmadan yola koyulmuşlar. Vezirin bu yolculuğu yönetmesi için görevlendirdiği adamı, kızı ve yardımcılarını saraya yerleştirdikten sonra aynı gemiyle geri dönmüş. Ertesi gün dünya yakışıklısı Gonca Gül'ü görebilmek için atına atlayıp vezirin kapısının önünden geçmekteyken kapıya karalanmış dizeleri görmüş. Nereye gittiğimi bilmeden gidiyorum. Sensiz geçecek günler benim için bir zindan yazıyormuş kapıda. Neredeyse bayılacak gibi hissetmiş kendisini. Tüm vücudunu ateşler basmış. Atına atlayıp uzaklara sürmüş. Bütün gününü at üzerinde geçirmiş. Ne yapacağını bilmez haldeymiş. Bir derenin yanında su içmek için durmuş ama ne içtiği su suya benziyormuş, ne de suda vuran yansıması kendisine. Benzi solgun, ayakları şişmiş bir vaziyette bir ağacın gölgesine oturup uzun uzun ağlamış. Biraz dinlendikten sonra tekrar yola koyulmuş. Kırgın, bir o kadar da üzgün yol alırken ansızın karşısına kocaman bir aslan çıkmış. Tam öleceğini düşündüğü bir sırada aklına okuduğu bir şey gelmiş. Aslanlar sözcüklerinin yumuşaklığına son derece duyarlı hayvanlardır. Bunun üzerine aslana dönerek, "Ey ormanların kralı, yiğitlerin yiğidi, sultanların sultanı" demiş ve devam etmiş. Şu an karşında zavallı, çaresiz bir aşık durmakta. Söylediklerimi işit ve beni bağışla. Ben sevdiğini yitirmiş, kolu kanadı kırılmış bir hiçim. Aslan karşısındaki çaresiz, gözü yaşlı adama çok acımış. Oturduğu yerden kalkıp ona doğru ilerlemiş. Ellerini, ayaklarını yalamış. Şimdi aslanın da gözlerinde yaşlar varmış. Kafasıyla gel der gibi bir işaret yapıp yürümeye başlamış. O önde, dünya yakışıklısı arkada uzunca bir yol almışlar. Bir tepeyi aşıp düzlüğe inmişler. Orada Gonca Gül'ün kervanının izine rastlamışlar. Dünya yakışıklısı izleri sürmeye başlayınca aslan onu bırakıp kendi yoluna devam etmiş.
Gece gündüz kervanın izlerini süren delikanlı sonunda deniz kıyısına varmış. Tabii izler de orada bitmiş. Kervanın o noktadan sonra denizde yol aldığını anlayınca da sevgilisini bulma umudunu tamamen yitirmiş. Üzüntü bir yandan, sıcak ve açlık bir yandan derken bayılarak olduğu yere düşmüş. Aradan ne kadar geçtiğini bilmeksizin gözlerini açtığında kendini bir dağın yamacında yatarken bulmuş. Oraya nasıl geldiğini anlamamış ama vahşi hayvanlara yem olma korkusuyla hemen kalkıp yüksek dağa tırmanmaya başlamış. Tepeden tırnağa baktığında deniz önünde masmavi uzanmaktaymış. Sonra dağın tepesine varmış ve orada bir mağara bul- olduğunu görmüş. Ona doğru yaklaşmış, içeriden gelen bir insan sesini duymuş. İçeride bir derviş olmalı diye düşünerek seslenmiş ama hiçbir yanıt alamamış. Mağaranın kapısına yaklaşmış ve üç kez kapıyı çalmış. Ses gelmeyince de kendini acındıracak sözler söylemeye başlamış. Yalnızım, çok aç ve susuzum ama bundan da kötüsü kara sevdaya düştüğüm kızı yitirdim. Gel oğlum, içeri gel diyen bir ses duyduğunda mağaranın kapısı da açılmış. Delikanlı içeri girmiş ve dervişe iyilik dilemiş. Aynı şekilde karşılığını almış. Adın nedir ve buraya neden geldin diye sormuş derviş. Delikanlı adını söylemiş ve başından geçenleri bir bir anlatmış. Ey dünya yakışıklısı demiş derviş. Buralarda yaşamaya başlayalı yirmi yıl olmuştur. O zamandan beri hayvanlardan başka hiçbir canlıya rastlamadım ta ki düne kadar. Dün kalabalık insan sesleri çalındı kulağıma. Kapıdan baktım. Hüngür hüngür ağlayan bir genç kız ve yanında koşuşturan insanlar gördüm. Sonra kıyıda bekleyen büyük bir gemiye bindi hepsi. Kız ağlamasını sürdürüyordu. Gemi uzaklaştı. Akşama doğru geri döndü. İçinden sadece bir adam çıktı ve yola koyuldu. Gemi ise ters bir istikamete doğru giderek gözden kayboldu. Öyle sanıyorum ki sen gidenlerden birini arıyorsun. Eğer öyleyse neler hissettiğini ve üzüntünün derecesini anlayabilirim. Şunu da bilmelisin ki aşk acısını tatmamış bir aşık olamaz diyerek sözlerini tamamlamış. Sonra oturup ne yapabileceklerini düşünmeye başlamışlar. Bir sal yapmaya karar verip hemen harekete geçmişler. Derviş delikanlıya hurma liflerinden bir sal örmüş. Üzerine de kurutulmuş bal kabakları koyup onları da sıkı sıkı bağlamış. İşte sal hazırmış. Bu salın akıntıya kapılarak adaya varacağına eminim demiş derviş. Biliyorum, biraz tehlikeli, uzun sürecek bir yolculuk. Koca motorları olan bir gemi gibi bir günde varamazsın oraya. Ama başka çaren yok oğlum diyerek delikanlıyı uğurlamış. Bu sırada Goncagül sarayın her bir yanını gezip bitirdikten sonra bahçeye çıkmış. Kulağına binbir çeşit kuş sesi geliyormuş. Yanında çalışanlara bahçece pek çok kuş var. Ağ atıp bunları yakalamanızı, kafeslere koyup saraya getirmenizi emrediyorum demiş. İstediği hemen yerine getirilmiş. Şimdi kuşlar sarayın içinde ötüyormuş. Goncagül bir yandan bu sesleri dinlerken bir yandan da anılara dalmış gitmiş. Goncagül düşünceler içindeyken delikanlı salı suya indirmekteymiş. Sala oturmuş ve yola koyulmuş. O kadar kuvvetli bir rüzgar esmekteymiş ki sal son sürat gidiyormuş. Sonra büyük dalgalar çıkmış. Bu dalgalar salı bir beşik gibi sallıyor, oradan oraya savuruyormuş.
Bu şekilde günler geçmiş ve dünya yakışıklısı sağ salim adaya varmış. Öylesine aç ve susuzmuş ki adada bol miktarda olan derelerden birinde susuzluğunu, meyve ağaçlarından birinin meyveleriyle açlığını gidermiş. Şimdi kendini iyi hissediyormuş. Biraz daha dinlenip adanın içlerine doğru yürümüş. Çocuğunu yitiren ana dağı olanca heybetiyle karşısında duruyormuş. Bir de bakmış dağın yamacında bembeyaz kale gibi bir saray durmakta. Hızla oraya doğru yürümüş. Kocaman kapısının önüne gelince cesaretini toplayıp kapıyı yumruklamaya başlamış. Koca kapı az sonra açılmış. Kapıyı açan adam "Kimsin? Buraya nasıl geldin ve ne istiyorsun?" diye sıralamış soruları. Delikanlı "Ben" demiş. "Ben İsfahan'dan geliyorum. Adım Dünya Yakışıklısı" ve başlamış yalana. Bir gemiyle yolculuk ediyordum ama şiddetli fırtına gemimizi batırdı ve sanırım tek kurtulan da ben oldum. Açım ve yardımınıza gereksinimim var. Sarayınızı daha doğru bakınca gördüm ve sizden yardım istemek için geldim. Lafı bitirir bitirmez kapıdaki adam dünya yakışıklısının boynuna atlayıp "Vay hemşerim benim, şu tesadüfe bak ki aynı memleketteniz. Ben oraları terk etmeye zorlandım. Geldim buralarda köle oldum. E ne yapalım artık? Başımızı sokacak bir yerimiz, yiyecek ye- yemeğimiz var. Beni üzen kölelik değil de sevdiğim kadın hala orada yaşıyor. Ona kavuşacağım günü iple çekiyorum" diyerek derin bir iç çekmiş. Sonra da "Yahu o kadar şey geçmiş başından, ben hala seni kapıda bekletiyorum" demiş. Haydi gel içeri ve böylelikle delikanlıyı büyük avluya almışlar. Avluda daha önce yakalanıp da kafeslere konan kuşlar dünyanın buruk seslerini çıkartmaktaymış sanki. Dünya yakışıklısı bunları dinlemiş bir süre. Kuşlar acı acı şakımaktaymış, gözleri dolmuş tekrardan ama kendini toparlamış. İsfahanlı dostuna dönerek "Bu saray kimin sarayıdır böyle, bu ihtişam kime aittir?" diye sormuş. Adam da "Bu saray bir vezirin kızı için yaptırdığı bir saraydır. Duyduğuma göre vezir kızını gönlünü kaptırdığı bir adamı unutması için buraya yollamış. Kızcağız sadece hizmetlileriyle kalıyor burada. Sadece onları görüp onlarla konuşuyor. Sarayın dışına bile çıkması yasakmış. Babası yasaklamış. Sarayın kapılarını gelişigüzel açmak da yasak aslında. Sadece belli zamanlarda gelen toptan erzakı almak için açacağız kapıyı demiş. Bunun üzerine dünya yakışıklısı amacına ulaşmış ve doğru yerde olmaktan dolayı çok mutlu hissetmiş kendini. Demek sevdiği kız buradaymış. Onu nasıl görürüm acaba, ne zaman görürüm diye geçirmiş kafasından. Bunun için çok zaman geçmemesi için dilemiş. Bu sırada Goncagül hizmetkarına birbirine eklettiği çarşafları sarayın terasından aşağı sarkıtıp saraydan kaçmış. Ama kaçarken üzerinde takılı olan mücevherlerini çıkarmayı unutmuş. Onlar koşmasını biraz zorlaştırıyormuş ama yine de koşuyormuş.
Deniz kenarına vardığında kayığını oraya rüzgarın attığı balıkçı oradan ayrılabilmek için çaba harcamaktaymış. Balıkçı birden kızı karşısında görünce çok korkmuş ve bu adada genç bir kızın ne işi var demiş kendi kendine. Ben hayal görüyorum sanırım. Tam böyle düşünürken Gonca Gül seslenmiş. Ben de sizinle gelebilir miyim? Sen gerçek misin diye sormuş balıkçı. Evet diye yanıtlamış kız. Gerçeğim ve buradan gitmem gerek. Bana yardım eder misiniz? Balıkçı, tabii kayığımda sana da yer var demiş. Hadi gel de bu rüzgardan yararlanıp denize açılalım. Geçen üç gün sonunda adı Derbas olan bir kentin kıyısına varmışlar. Fakat onlar kıyıya varmadan önce kentin hükümdarı sarayının penceresinden denize doğru bakarken kıyıya yaklaşan kayığı ve içindeki dünyalar güzeli kızı görmüş. Kızın mücevherleri de pırıl pırıl parlamaktaymış. Bir şahın ya da hükümdarın kızı olmalı diye geçirmiş kendinden. Hemen oğlunu yanına alıp sarayın önüne uzanan denizin kenarına inmiş. Onlar kayığı bekleye dursun. Balıkçı hiçbir şeyden habersiz kıyıya yanaşmış, kayığını bağlamış. Ay yüzlü bahtsız Gonca Gül kayığın içinde tüm güzelliğiyle uyumaktaymış. Hükümdar kıza alıcı gözüyle bakmış. Kız gerçekten çok güzelmiş. Tam acaba nereden geliyor diye düşünürken kız gözlerini açmış. Panikle hükümdara bakmış. Korkma demiş hükümdar, benden korkma. Sonra da kıza nereden ve neden geldiğini, kimin nesi olduğunu sormuş. Onunla ilgili pek çok soru daha sormuş ardından. Zavallı kız anlatmak istemese de başından geçen her şeyi ağlaya ağlaya anlatmış. Anlatılanları duyan hükümdar, onun oğlu ve balıkçı hep birlikte ağlıyormuş. Ah kızım demiş hükümdar, kızın konuşması bitince. Ben sana yardım edeceğim, sen hiç merak etme ve bana güven. Hemen vezirini çağırtıp Şamil Şah için birbirinden değerli hediyeler hazırlanmasını istemiş. Kısa bir süre sonra sandıklar dolusu değerli hediye at arabalarına yüklenmiş. Bunları Şamil Şah'a götürmeni istiyorum demiş hükümdar vezirine. Ona, efendim sizinle birlikte hareket etmek istemektedir. Aranızda birliktelik vezirinizin kızıyla sevdiğini evlendirmekle başlayabilirmiş de. Ayrıca dünya yakışıklısını buraya yanıma göndermesini rica ettiğimi de söyle demiş. Hükümdar Derbas, Şamil Şah'a bir mektupla yazmış. Olan biten her şeyi anlatmış, sonra da vezirine vermiş. Vezir armağanlar ve mektupla Şamil Şah'ın ülkesine doğru yol almış. Mektubu alıp okuyan Şah duruma çok üzülmüş. Gelen vezire, dünya yakışıklısının nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Birden ortadan kayboldu. Eğer onu bulup getirirsen seni ödüllendiririm demiş ve düşüncelere dalmış. Fakat hükümdarın veziri onu tek başına bulamayacağını söylemiş. Şamil Şah onun yanına kendi veziri olan Goncagül'ün babasını ve birkaç adam daha ekleyerek hadi gidip onu getirin demiş. Sonra aramalar başlamış. Önlerine gelen herkese dünya yakışıklısını sormuşlar. Boyu şu kadar, kilosu şu kadar gibi tanımlamalar yapıyorlarmış onu sorarken. Aldıkları yanıt hep aynıymış, onu tanımıyoruz. Oradan oraya giderken deniz kenarına gelmişler, bir gemiye binip adaya gelmişler.
Heybetli saraya gidip kapısını çalmışlar. Kapıyı açan hizmetli karşısında Vezir İbrahim'i görünce şaşırmış. Onları hemen içeri buyur etmiş. Vezir İbrahim avluda perişan haldeki dünya yakışıklısını görmüş ama tanımamış. Hizmetliye bu adam da kim ha diye sormuş. O da onun gemisi batmış bir kazazede olduğunu söylemiş. Oraya yardım almak için gittiğini anlatmış. Vezir bir daha bakmış, tamam demiş ve sarayın içine girmiş. Kızının dairesi önüne gelen vezir içeri seslenmiş. Kızının hizmetindeki kadınlardan biri, Goncagül hanımımız saraydan kaçtı efendim demiş ve ama bunu nasıl başardığını bilmiyoruz diye eklemiş. Bunu duyan baba üzüntüsünden kahrolmuş, ağlamaya, sızlanmaya başlamış. Sonra kızının nasıl kaçtığını anlamak istemiş. Sarayda incelemelere başlamış. Terasa çıktığında çarşafların uçuşa eklendiğini ve aşağı sarkıtıldığını görmüş. Bunu görünce de kızının nedenli zor durumda olduğunu anlamış. Sıkıntıda olduğunu fark etmiş. Saraydaki tüm çalışanlara adanın her tarafını aramalarını söylemiş. Kızımı bulun diye haykırmış. Avluda oturmakta olan dünya yakışıklısı çevrede koşuşanlara neler olduğunu sormuş. Onlar da Goncagül'ün saraydan kaçtığını söylemiş. Bir tanesi şimdi adanın dört bir yanına dağılacağız, Goncagül'ü hemen bulmamız gerek deyince dünya yakışıklısı olduğu yerde düşmüş, bayılmış. Onun neden bayıldığını kimse anlamamış tabii. Dünya yakışıklısı bu üzüntüye daha fazla dayanamadığı için bayılmış elbette. Derbas kentinin veziri zavallı adama çok acımış. Adamcağızın gemisi batmış. Evinden yurdundan uzakta sevdiklerini özlüyordur. Görmüş geçirmiş bir adama benziyor. En iyisi ben artık kentime döneyim. Bu adamcağız da benimle gelsin. Belki hükümdarım o zaman elim boş döndüm diye bana kızmaz. Belki de bu adam sayesinde işimden de olmam diye düşünmüş. Sonra da bu düşündüklerini Vezir İbrahim'e söylemiş. O da ne istiyorsan onu yap demiş. Vezir hiç tanımadığı dünya yakışıklısını baygın halde atına atmış ve yola koyulmuşlar. Kıyıya inip onları getiren gemiye binmişler. Sonra Derbas kentine doğru yol almışlar. Bu yolculuk sırasında delikanlı zaman zaman gözlerini açıyor, sonra tekrar kapıyormuş. Bu durum ta ki kente gelene dek sürmüş. Gemi limana gelirken dünya yakışıklısı gözlerini açmış. Neredeyim ben demiş. Vezir benim kentimdesin diye yanıtlamış onu ve konuşmasına devam etmiş. Seni orada kendi kaderin ile bırakamazdım. Saraya gitmelerinden çok kısa bir zaman sonra hükümdar vezirine şu haberi yollamış. Dünya yakışıklısını getirmediysen gözüme görünme. Ne yapacağını bilemeyen vezir delikanlıya dönerek senden bir şey isteyeceğim demiş. Hükümdar benden dünya yakışıklısı adında birini bulup getirmemi istiyordu. Ama ben onu bulamadım. Senden ricam onun yerine geçer misin diye sormuş. Dünya yakışıklısı da sen beni hükümdarın yanına götür, gerisini ben hallederim deyince vezir çok rahatlamış. Kim olduğunu bilmediği delikanlıyı hükümdarla buluşturmuş. Hükümdar dünya yakışıklısı sen misin diye sorunca delikanlı onu neden arıyorsunuz diye yanıtlamış. Hükümdar da olanları başından sonuna kadar anlatmış. Bunun üzerine dünya yakışıklısı bana şık bir giysi verin ki onu giyeyim.
Sonra da gidip dünya yakışıklısını size getireyim demiş. Kısa sürede çok şık bir giysi içinde hükümdarın tekrar karşısındaymış delikanlı. Durmuş ve buyurun efendim karşınızdayım, ben dünya yakışıklısı demiş. Hükümdar gülümseyerek şimdi anlıyorum Gonca Gül'ün neden seni aradığını, içindeki aşkını sevdasını, mert adammışsın demiş. Sonra da evlilik hazırlıklarına başlanması için herkesi harekete geçirmiş. Hazırlıklar sürerken hükümdar Şamil Şah'a bir mektup yazmış. Durumlarla ilgili haberler vermiş. Ulaklar yollamış. Şamil Şah mektubu okuyunca hemen karşılık yazmış. Madem düğün hazırlıkları orada sürüyor, düğünden sonraki eğlencenin de burada yapılmasını istiyorum. Mektubu bitirince adamlarını çağırmış. Onlara develer ve atlarla birlikte gidip yeni evlileri almalarını söylemiş. Derbas hükümdarı yeni evlilere yüklü miktarda mücevher ve hediye vermiş. Bu hediyeler develere yüklenmiş. Gözyaşlı bir ayrılık sahnesinin ardından iki genç konvoyla birlikte İsfahan'a doğru yola koyulmuş. Günler sonra kendi kentlerine gitmişler. Bir bakmışlar bütün kent onları bekliyor. Böylesi bir karşılama daha önce hiç yaşanmamış. Şenlik havasındaki kutlamalar tam üç gün üç gece sürmüş. Gonca Gül'ün annesi ve babası da gelişmelerden son derece memnunmuş. Birbirini seven iki insanın ne olursa olsun ayrılamayacağını anlamışlar ve yaptıklarından pişman olmuşlar. Tüm aile hayatlarının sonuna kadar mutluluk içinde yaşamış.